Sevgili öğretmenlerim merhabalar, ben Birkan Işık. iki bin yirmi altı Akademiye Giriş Sınavı derslerimizin konu anlatım videolarına başlıyoruz. İlk olarak akademiye giriş sınavı için yer alan bütün konu başlıklarının ve bütün içeriğin temelini oluşturan eğitimde temel kavramlar dersimize başlayacağız. Bu ders şimdi eğitimin temellerinden tut, öğrenme öğretme süreçlerine, maarif modele, gelişim, öğrenme psikolojisi, ölçme değerlendirme, işte mevzuat, bütün hepsinin temelini oluşturduğu için ilk olarak temel atarak başlayacağız. Bu temeli ne kadar iyi tutarsak, ne kadar sıkı tutup güzel bir şekilde oturtursak, işte o zaman eğitim derslerinden, akademiye giriş sınavındaki eğitim bölümünden korkmaz hale geleceğiz. Bundan kaynaklı olarak da bu dersimizde hazırsanız eğitime Bismillah diyoruz, temel kavramlara Bismillah diyoruz ve temel atmaya başlıyoruz. Şimdi öğretmenlerim, burada kullanmış olduğum konu anlatım fasiküllerini, soru bankalarını, aklınıza gelebilecek her şeyi yorumlarda ve açıklamalarda bulunan link üzerinden temin edebilirsiniz. Başka hiçbir kaynağa da ihtiyaç duymayacaksınız. Şimdi hazırsanız eğitimde temel kavramlar dersimize başlıyoruz. İlk olarak konuşacağımız hususlar, gelelim bakalım. Konuşacağımız hususlardan bir bahsedelim. Şimdi eğitimin, eğitim kavramının, eğitimin ne olduğunu ve bunların özelliklerinden bahsedeceğiz. Bunun içerisinde eğitimin tanımını yapacağız. Eğitimin tanımında bahsedeceğimiz istendik davranışlar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Kasıtlılık ilkesinden bahsedeceğiz. Kendi yaşantısı yoluyla öğrenme ne anlama geliyor? Davranış değişikliği ve bu süreç nasıl bir seyir izliyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonra mutlaka soru beklediğimiz bir diğer kısma geçeceğiz. Eğitimin türlerinden bahsedeceğiz. Formal eğitim nedir? İnformal eğitim nedir? Bunlardan konuşacağız. Formal eğitimin içerisinde örgün eğitimden bahsedeceğiz. Bütün eğitim kademelerinde nasıl bir yol izleniyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Bunun yanı sıra hizmet içi eğitim, informal eğitim ve sargın eğitime de değinerek bir diğer başlığımıza geçeceğiz. Burada bizi temel eğitimin kavramları karşılıyor. Öğrenme nedir? Öğretme nedir? Öğrenme sonucunda meydana gelen öğrenim nedir? Öğretim nedir? Bunlara değineceğiz. Daha sonra eğitim sisteminin, Türk eğitim sisteminin yapısına değineceğiz. Burada açık sistemler var, yarı açık sistemler var, kapalı sistemler var. Bu sistemler ne anlama geliyor? Peki bu sistemlerin nasıl bir bileşenleri var? Bunlardan bahsedeceğiz. Girdi, işlem, çıktı, dönüte değineceğiz. Daha sonra eğitimde eğitimin gerçekleşmesi için gerekli olan iletişimden bahsedeceğiz. İletişim başlığımızda da iletişimin ögelerinden kaynak, mesaj, kanal, alıcı ve dönüt ne anlama geliyor bunlardan bahsedip bütün akademiye giriş sınavı için gerekli olan derslerimizin temelini atmış olacağız. Dediğim gibi Bu kısım çok önemli çünkü ya aklına gelebilecek her ders, sorumlu olduğun her dersin temeli buradan oluşuyor aslında. Ben bu dersi ayrı bir şekilde, bu temel kavramlar dersini vermesem her dersin başında, diğer derslerden bahsediyorum. O derslerin başında bunlara tekrar değinmem gerekecek. Eğitimin temellerinde, maarif modelde bundan kaynaklı olarak tek başına ayrı bir başlık olarak bu dersi sizlere sunuyorum ki diğer derslerde önceki bilgilerinizi kullanarak daha hızlı, daha rahat ve daha kalıcı öğrenmeler sağlayın. Beni ilk defa izliyorsanız, ilk defa tanıyorsanız benim bir mottom var arkadaşlar. Ne diyorum her derslerimde? Bu videoyu, bu derste öğrendiklerini tekrar etmeden bir sonraki videoya geçme ve bu sınavı tekrar eden kazanır. Haftalık, günlük, aylık şekilde düzenli tekrarlar yapan kazanır diyorum. Sakın ola bunu aklınızdan çıkarmayın. Beni ilk defa izleyenler için ben Birkan Işık, tanıştığıma memnun oldum. Verimli bir ders olmasını diliyorum senin için. Umarım hayallerine, isteğine kavuşursun. Şimdi artık sözü çok da fazla uzatmak istemeden eğitimde temel kavramlar dersimize bir giriş yapıyoruz. Ha bu arada <laughs> e, dersimizde bahsettiklerimize değiniyorduk ya. İlerleyen <laughs> kısımlarda plan ve program türlerinden de bahsedeceğiz. Yine aynı ders içerisinde ben burayı e, unuttum. Eğitim programı nedir? Özellikleri işte işlevsellik, esneklik, uygulanabilirlik, bunlardan bahsedeceğiz. Öğretim programında, ders programında, ünitelendirilmiş yıllık planlardan, ders ve günlük planlardan söz edeceğiz. Program türlerimiz var. Örtük program nedir? Posner'ın program türleri var. Resmi program, ihmal edilmiş program, uygulamadaki program, ekstra ve örtük program olmak üzere bir de Wregg'in kübik program modeli var. Bunlara da bu ders başlığında değineceğiz ve programın ögelerini konuşacağız. Hedef, içerik, eğitim durumları ve değerlendirme süreçlerinden bahsedip dersimizi tamamlayacağız. Ben heyecandan olsa gerek bu kısımları atladım. Şimdi geliyoruz. İlk konuşacağımız şey. Eğitim nedir? İstendik ne anlama geliyor? Çok sık karşılaştığınız kavramlar, çok fazla yanlış yaptığınız kavramlar. Bunlardan bahsedeceğiz. Bir yandan da kaydımı kontrol ediyorum. O yüzden anlayışlı olmanızı bekliyorum. Şimdi ilk olarak eğitim dediğimiz zaman eğitim nedir? Eğitim fakültesine başladığınız zaman birinci sınıfta ilk derste size direkt olarak akademisyenleriniz diyor ki eğitim nedir? Herkesten farklı farklı görüş alıyor, farklı farklı cevaplar bekliyor. Biz şimdi bunları bir toparlayalım. Eğitim dediğimiz şey bireyin davranışlarında kendi yaşantısı ile meydana gelen kasıtlı, istendik yönde davranış meydana getirme sürecidir. Buna davranış meydana getirme değil, davranış geliştirme, davranış oluşturma da denilebilir. E, hepsi aynı anlama geliyor. Şimdi eğitim kavramı, eğitimin ne olduğu ile ilgili durumları konuşurken burada dikkat etmemiz gereken bir sürü kavram var. Bu ifade, burada yer alan ifadenin içeriğinde davranış, Kendi yaşantısı, kasıtlı, istendik yönde davranış kavramlarını her birine şimdi teker teker meydana, şey, teker teker konuşacağız. Burada bak davranış, kendi yaşantısı, kasıtlı, istendik. Bu eğitimin ayrılmaz parçalarıdır ve bunların hepsi bir araya geldiğinde bir, iki, üç ve dördüncü maddeler bir araya geldiğinde zaten eğitim gerçekleşmiş oluyor. Şimdi ilk olarak istendik ne demek bunu konuşalım. İstendik dediğim şey öğrenme ve öğretme sürecinin hedeflere bağlı olmasıdır. İstendik dediğimizde bazı arkadaşlarımız şöyle bir şey anlayabiliyor. Olumlu hedefler, olumsuz hedefler. E, İlla ki olumlu olumsuz öğrenmenin eğitimin çıktıları olacaktır. Ancak biz istendik dendiği zaman öğrenme ve öğretme sürecinin belirli hedeflere bağlı olmasıdır. Bu hedeflerimiz eski adlarıyla bildiğiniz üzere kazanımlar, efendime söyleyeyim göstergeler ve yeni adıyla da yeni adıyla da bildiğiniz üzere maarif modelle birlikte öğrenme çıktılarıdır. Sen istendik gördüğü zaman, gördüğün zaman bu öğrenme ve öğretme sürecinin bu istenen kazanımlara, göstergelere yani istenen öğrenme çıktılarına bağlı olduğunu aklına getireceksin. Bu öğrenme çıktıları bizim istediğimiz sonuçtur. Ve bu süreçte meydana gelen bu hedefler işte bize eğitimi açıklamaktadır. Geldim bir de kasıtlı diye bir ifademiz var. Burada üçüncü olarak işaretlemiştik. Öğrenme öğretme sürecinde yapılacak olan etkilerin, etkinliklerin belirli bir plan ve program dahilinde, bak belirli bir plan ve program dahilinde olması. İleride göreceğimiz ders planları, bak ders planları, öğretim planları, yıllık planlar, bunların hepsi plan ve program dahilinde olması kasıtlı ifadesine bizi götürmektedir. Kendi yaşantısı yoluyla, kendi yaşantısı yoluyla öğrencinin sürecin içinde var olması ve deneyim elde etmesi. Kendi yaşantısı yoluyla kavramını şöyle de görebilirsin. Öğrenci temelli. Öğrenci temelli. Daha sonra etkin katılım. Daha sonra yaparak, yaşayarak, yaşayarak öğrenme. Bu başlıklarda da görebilirsin. Bunların hepsi kendi yaşantısı yoluyla anlamına gelmektedir. Devam ediyorum. Yaşantı ne demek? Kazanılmış ve yaşanılmış yaşantı olmak üzere bizim iki tane başlığımız var yaşantı başlığı altında. Kazanılmış yaşantı bireyde kalıcı bir iz bırakan yaşam değişikliğinin oluşmasıdır. Birazdan örneklerine geçeceğim.
Yaşanılmış yaşantı bireyin, bireylerin daha doğrusu birbirleriyle ve çevresiyle etkileşiminden oluşan davranışlardır. Kazanılmış yaşantı dediğimizde aklında kalması için şöyle kodlayabilirsin. Doğrudan bak bireyi ilgilendiren bir husustur ancak birey tarafından ya da birey yüzünden olmamıştır. Bireyde kalıcı bir iz bırakan yaşam değişikliği ne olabilir? Atıyorum göç olabilir mi? Bireyde kalıcı bir iz bırakmış mıdır? Bırakmıştır. Daha sonra çevreden gelen her şey, çevre her şey diyeyim. Çevreden gelen her şey olabilir mi? Olabilir. Doğal afetler olabilir mi? Doğal afetler olabilir. Bireyde bunların hepsinin önemli olan kalıcı iz bırakmış olması. Yaşanılmış yaşantı dediğimizde bireylerin bak arkadaşlarla olan etkileşim, etkileşim ve bunun sonucunda bir davranış olması lazım. Mesela çocuk arkadaşlarından küfür etmeyi öğrendi. İşte bu bak bireylerin başka bireylerle girdiği etkileşiminden dolayı ne oldu? Küfür etmeyi öğrendi. Oluşan bir davranış. Etkileşimin doğurduğu bir davranış. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Kazanılmış yaşantı, yaşam değişikliği, taşınma olabilir. Bak göçten sonra göçün meydana getirdiği etkiler, etkilerden sonra bir mekan değişikliği var. Daha sonra doğal afetler, Allah korusun. Sonucunda meydana gelen bir değişiklik var. Bunlar kazanılmış, yaşanılmış yaşantıyla doğrudan bireyin yaşadığı başka bireylerle ya da çevresiyle etkileşim sonucu meydana gelen davranıştır. Süreç dediğimiz şey doğumdan, bireyin doğumundan ölümüne kadar meydana gelen bütün davranışlardır. Olumlu da olabilir, olumlu, olumsuz da olabilir. Doğumdan ölüme kalan kadar meydana gelen bütün davranışlardır. Ve davranış değişikliği dediğimiz şey ise eğitim yoluyla meydana gelen olumlu ve olumsuz her şey. Az önce bir örnek verdim. Arkadaşlarından küfür etmeyi öğrendi. Bir olumsuz davranış değişikliği meydana geldi, değil mi? Ya da çocuğun okulda örüntü kavramını, grafik okuma kavramını öğrenmesi, okuma yazmayı öğrenmesi eğitim yoluyla meydana geldiği olumlu bir şeydir. Ve bunların hepsi bireyde bir davranış değişikliği yaratıyorsa işte biz buna öğrenme diyoruz. Biz buna eğitimin çıktısı adını veriyoruz değerli öğretmenim. Bir toparlamak gerekirse eğitim ne demekti? Birey davranışlarında kendi yaşantısıyla meydana gelen kasıtlı, istendik yönde davranış meydana getirme süreciydi. İstendik dediğimiz neydi? Öğrenme öğretme sürecinin hedeflere bağlı olması. Kasıtlı, Yani bilerek yapılan, bilerek yapılması için ne gerekiyor? Bir plan program dahilinde olması gerekiyor. Öğrenme öğretme sürecinde yapılacak olan etkinliklerin kasıtlı biçimde, yani plan program dahilinde olması bize kasıtlı ifadesini veriyordu. Kendi yaşantısı yoluyla öğrencinin sürecin içinde var olması ve deneyim elde etmesi, sen buna öğrenci temelli etkin katılım, yaparak yaşayarak öğrenme, deneyim yoluyla öğrenme gibi kavramları eşdeğer görebilecektin. Yaşantı dediğimiz kazanılmış ve yaşanmış yaş- yaşanılmış yaşantı vardı. Kazanılmış yaşantı dediğimiz bireyde kalıcı bir iz bırakan yaşam değişikliğinin meydana gelmesiydi. Yaşanılmış yaşantı ise bireyin başka bireylerle ya da çevresiyle etkileşiminden dolayı oluşan yaşanarak kazandığı davranışlardı. Süreç dediğimiz doğumdan ölüme kadar meydana gelen bütün davranışları içerirken davranış değişikliği de eğitim yoluyla meydana gelen olumlu olumsuz her şey, olumlu olumsuz bak her şey ve eğitimin çıktısıydı değerli öğretmenim. Şimdi bu videomuzda güzel bir giriş yapmış olduk. Birazdan ya bir sonraki videoda Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısından bahsedeceğiz. Fakat az önce de söylediğim gibi güzelce bu videoyu tekrar edeceksin ki burada bahsettiklerimiz havaya karışmayacak. Ne olacak? Bir sonraki videoda bu bilgiler cebinde geleceksin. Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısından bahsedeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Güzelce tekrarını yap. Diğer videoya geç. Haydi hoşça kal.